Kanal A S T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PES iki bin on altının nasıl yüklendiğini göstereceğim. Başlıktan da anladığınız gibi. Hemen size bir şöyle bir e, yenileyim bilgisayarı. Bismillah diyelim. Bismillah. İnşallah olur arkadaşlar. İlk başta tabi tarayıcımıza giriyoruz. Buradan google nokta com nokta tr. Sonra buraya ne yazıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sağlam indir. Sağlam indir yazıyorsunuz direkt. Sağlam indir yaz-, yazdığınızda en üstte tam sürüm güncel, güncel yazılımlar çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Direkt sayfada PES iki bin on altı zaten ana sayfasında var. FIFA on beş de var. Hemen tıklayalım. Sonra buraya tıklamayın asla. Dosya indir demeyin. Oyunun boyutu dört nokta seksen bir gigabayt. Sonra oyunun e, resimleri, YouTube'daki videoları. Burada bir sürü alternatif linkler var. bir, iki, üç, dört, beş. Ben şu ortadakini kullanıyorum arkadaşlar. Evet bu. Şimdi bu gelecek. Hata diyor. Ee, siz gene şu soldaki indir butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. İndir diyorsunuz. Sonra e, şimdi gelsin. Evet. Google Drive dosya virüs taraması yapamaz diyor. Emin olun virüs yok o, e, bunda. Zaten ben indirdim. Yine de indir diyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Ve aşağıya otomatikmen yüklenmeleri geliyor. Tabii ben yüklemiştim. Size hemen göstereyim. İndirilenler. Gördüğünüz gibi yük-, e, yüklendi. Evet, şurada iptal etmiştik. Bu da asıl olanı. Şimdi bunu buraya atıyoruz arkadaşlar. Ve bekliyoruz. Bekleyelim. Biraz uzun sürecektir. Hadi ya, yüklen yüklen. Biraz uzun sürdü nedense. Ama sabrettiğinize değecek. Yüklensin bakalım. Siz ileriye alabilirsiniz. yüzde dokuz oldu. Şimdi yüklen yüklen yüklen.
Tabii bunu e, başka bir şekilde de yapabilirsiniz. Yani e, yok yani böyle derken bunu yaparken başka şeylerle uğraşın. Çabucak geçiyor zaten. Yüklensin o da, hadi ya yüklen. Tabii ben bir daha yüklemiştim. Evet, yüklensin. Yüklen hadi ya. Of. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Hadi ya, bu ne? Bekleyeceğiz arkadaşlar mecburen. Daha yarısı bile dolmadı ya. Hadi. kırk sekiz oldu. Siz buraları atlayın isterseniz, siz bilirsiniz. Yükleniyor şu an. Hadi yüklen ya. Arkadaşlar bu arada e, kanalımız gelişiyor artık yavaş yavaş. Böyle bir e, özel bir video yapmayı düşünüyorum. Yani siz de isterseniz bu videonun altına yazın. Çok güzel olacağına inanıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Yapmaya çalışacağım artık ne kadar yapabilirsem. yetmiş sekiz oldu arkadaşlar. Az kaldı. Şimdi size en önemli olay R A R. R A R şifresi. Onu göstereceğim. Zaten oyun otomatikmen tıkladığınız zaman açılıyor ama eğer isterseniz tabi e, Türkçe yama yaparak oynayabilirsiniz oyunu. Oyun açılsın bir.
Bu arada arkadaşlar ben videolarımı laptop'tan çekiyorum, onu da söyleyeyim. Şu an laptop'tan çekiyorum video kaydetmeyi. Az kaldı. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz ol hadi. Evet, geldi. Şimdi asıl önemli olan bu. Şimdi bilgisayarı bir yenileyelim gene. Rahatlasın bir. Şimdi bunu sağ tık yapacaksınız arkadaşlar. Klasöre çıkart diyeceksiniz. Ee, e, bende Bandizip var arkadaşlar. Bandizip'ten yapıyorum. Klasöre çıkart diyorum. Bandizip şeklinde. Ve sizden R A R şifresi istiyor. R A R şifresini yazıyorum şimdi, iyi izleyin. W W hayır, küçük yazacağız. W W W nokta saglam saglam indir nokta net arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saglamindir nokta net. Tamam diyorsunuz ve çıkartıyor. Hatta bir not defteri açayım ben. Bilgisayar mı dondu? Ha, düzeldi. Yani metin belgesi. Bir daha yazıyorum arkadaşlar. İyi izleyin. Evet. Şöyle küçülteyim. W W şöyle W W W nokta saglam indir nokta net R A R şifresi bu arkadaşlar. Bu R A R şifresi. Ve sadece bu kadar basit. Yani deneyebilirsiniz. Zaten ben e, PES on altıyı oradan indirdim. Gördüğünüz gibi saglamindir nokta net. G harfiyle arkadaşlar. Saglam. Evet, şimdi bunu silelim ya da video boyu dursun. Net. İşte bu kadar basit almak oyunu. Yani para vermeden para vermeden PES on altıya sahip olabiliyorsunuz. Ama orijinal mi değil mi bilemem. Yani ben en son yaptığım video, hatta şu an sağ sekize tıklayarak ulaşabilirsiniz ona da. Şu an çıktı. İşte ona da ulaşabilirsiniz. Çok da güzel videoydu. Hiçbir sıkıntısı yok. Oyunu bilin, orijinal gibi oynuyorsunuz. Şöyle göstereyim bir daha.
Yani bu kadar basit. Şimdi bu R A R dosyası geldi. Türkçe yamayı yapması yani bilmiyorum. Herhalde e, Türkçe yamanın içindeki dosyaları PES on altının içindeki dosyalara atacaksınız. Sonra hedefteki dosyaları değiştireceksiniz falan filan diyeceksiniz. Olacak arkadaşlar. Sadece bu kadar basit. Gerçi ben de PES on altının dosyası vardı. Bir dakika. Ha. Hatta e, gördüğünüz gibi bu bir. Asılı bu. Böyle bir dosya çıkıyor arkadaşlar. Hiç uğraşmayın bence. Bunu vazgeç diyeyim isterseniz. İşlemi sonlandır diyeyim. Zaten bunu, evet gördüğünüz gibi crack var, e, şeyi var. Bunu silelim. Zaten e, asıl bu birmiş. Asıl orijinal olanı şurada. Şunu da sil. Gerçi bu dursun. Şimdi önemli dosyalar diyeceğiz. Gördüğünüz gibi dosya bu. Şu. Gördüğünüz gibi dosya bu arkadaşlar. PES on altı. Şu. Yani mavinin içindekiler. Tıklıyorsunuz. Crack burada. Ben yaptığım için crack boş. PES on altı burada. Setup, Setup Exe'yi tıklayalım. Herhalde otomatikman oyunu açacak. Tahminim oyunu açacak ama bir bakalım. Evet. Game oyunu satın aldığım için. Evet. Bir dakika. Oyunun sesini oyunun sesini kapatalım. Gördüğünüz gibi next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Install dediğiniz an oyunu kurmaya başlıyor. Ben cancarlayacağım. Evet. Bundan sonra oyun kuruluyor. Ve otomatikman şöyle bir dos-, oyun gelecek. Aha şu. Neymar var işte. Aha bu. Aha alın. Alın size PES on altı. Al. Al. Sizin olsun. Evet arkadaşlar. PES on altının ücretsiz indirilmesini de size gösterdim. Ee, yani bir like'ı esirgemezsiniz inşallah. Aş-, umarım yapmışsınızdır bir de. Ee, aşağıdan e, anlamadığınız kısımlar varsa yorum olarak belirtin. Ben size söz veriyorum, cevaplayacağım. Ee, bir de abone olmayı unutmayın. Yani farklı bir eğitici videolarda. Bir de şey, Euro Truck'ın e, multi, e, multi, e, multiplayer'ına nasıl girebileceğinizi istiyor, yani girmesini bilmiyorsanız şu an sağ üstteki yazıya tıklayarak onu da öğrenebilirsiniz. Umarım olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.